Bir zamandır görüşmüyorduk, iyi oldu.
Evet. En son yazın Bodrum'da gördük sizi.
Ben Bodrum'a hiç gitmedim ama. <laughs> Yanlış istihbarat.
Bodrum'da değil. Marmaris'e gitmiştir, Göçek'e gitmiştir, bilmiyorum bir yerlere
Marmaris, özür dilerim, özür dilerim.
Bir yerlere gitmişimdir.
gitmiş olabilir. <laughs> Nasıl keyifler iyidir? Her şey yolunda mı?
İyi, her şey yolunda.
Heh.
Siz de iyisiniz.
Bizler de iyi. Şey, öğle kahvesi.
Süper.
Öğle kahvesi mi?
Evet. Arkadaşlarla hasret gidermece diyelim.
Proje mi konuşuldu, iş güç mü konuşuldu?
Evet. Bakalım ya, var bir şeyler ama konuşuruz. Ne zaman gerçekleşecek? O zaman zaten sizlere de deklare edilir.
Pandemi süreci sizin için nasıl geçti? Avantajları mı, dezavantajları mı? Çok sizin için nasıl geçti?
Yani kötü bir süreç tabii ki herkes için. Yani ciddi kayıplar verdik. Yani bu bir savaş gibi bir şey oldu şu an. Bir mücadele ediyoruz bir virüsle.
Şöyle söyleyeyim, bazı ünlü dostlarımız, arkadaşlarım şöyle düşünceler var. Tamam, kötü bir süreç ama işte ailemizde daha çok, kız arkadaşımızla, erkek arkadaşımızla daha çok vakit geçirdik.
Buralara girmeyelim.
Yemek yapmayı, <laughs>
Hadi teşekkür ederim.
Peki şunu soralım.
Çok sağ olun.
Çağatay Bey'in yeni tarzı nasıl?
Çok teşekkür ederim.
Yeni tarzı nasıl?
Çok görüşürüz.
Bıyıklı halini beğendiniz mi?
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Beğendiniz mi yeni halini? Bıyıklı.
Hoşçakalın.
Ama
Kendinize iyi
<laughs>
bu soruda bence bir şey yok ya.
bakın, hoşça kalın.
Bu soruya cevap verebilirsiniz diye düşünüyorum.
Teşekkürler arkadaşlar.
Yeni tarzı nasıl?
Dikkat edin ama. Oldu.
Gerçekten yeni tarzı nasıl? Beğendiniz mi?
Siz söyleyeceksiniz. Yeni tarzı nasıl buldunuz?
Ben erkek arkadaşı değil, kız arkadaşı değilim. Siz kız arkadaşı.
Sen de bir izleyici olarak nasıl buldun?
Bence iyi gayet. Sizce?
Beğendiysen sevindik.
O zaman. Evet.
O zaman öyle. <laughs>
Peki Hazal Kaya'nın açıklamasını soralım. Kilolu kadınlara başrol vermiyorlar gibi bir açıklama yaptı geçtiğimiz günlerde. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya güzellik algısı, güzellik kavramı, bunlar çok değişken şeyler. Kültürel olarak değişken şeyler. Bunu böyle küçük bir cümleyle özetle Hazal çok güzel konuşmuş. Diyebileceğim bir şey yok.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Tamam. Kolay gelsin.
Hoşça
Hadi.